Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle solucan oyunu oynayacağız. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Evet, şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra büyüyeceğiz. Bunların gölgesine deyince dediğim gibi ölüyoruz. Ölüyorduk. Demiştim bir dahaki videomda. on iki videom var. Onları izleyip kanalıma abone olun ve beğenebilirsiniz. Evet, şimdi böyle ay bunları yiyeceğiz. Bunları yediğimizde büyüyeceğiz, büyüyeceğiz, çok büyüyeceğiz. Burada rank var. Rank ne işe yarıyor? Rank diyor. Böyle yapacağım. Böyle yapınca küçülüyorum ama olsun yine de ay bunu öldürmek için değer galiba. Şimdi şunu da öldürmek istiyorum. O da öldü. Evet. Şimdi de bunu öldüreceğim. Ama o da öldü. Şimdi şunu da. Ay. Öldüm ya. Bir sürü adam öldürmüştüm. Neyse yine oyunumuza devam edelim. Ay. Niye dönemedim? Ay çıldırdım. Ah. Evet. Buna basınca iyice hızlı oluyorsunuz. Böyle. Hmm, o da öldü. Evet. Şimdi şunu da öldüreceğim. Adam öl. Tam öldü.
Burada bir tane bir şey kalmış. Ondan. Evet, şimdi şunu da alacağım. Demiştim ben, böyle bir taktik var. Bunu büyüyünce böyle sarıyorsunuz adamı. Adam da ölüyor. Ama siz adama çarparsanız adam değil, siz ölüyorsunuz. Ama şöyle alalım. Bir dahaki videomda P U B G falan oynamıştık. Onda çok yapamadım. Birinci olamadım ben onda. Çektim bir süre ama birinci olamadım onlarda ben. on üçüncü falan olmuştum. O yüzden de bunda öyle bir şey yok bunda. Yine başlayalım. Bunda öyle üçüncü, dokuzuncu falan olma yok. Bunda sadece solucan oynuyorsun. Solucanı büyütüyorsun. Ölmeden. Ölmediğin zaman bir sürü büyütüyorsun. Sonra adamları büyüyünce de dairenin içine alıyorsun. Ben mesela şimdi adamı öldürdüm ama dairenin içine almadım. Adamın önüne gelince gölgesine değdi adam benim. Sonra da öldü. Ben de onun şeylerini aldım, yedim, büyüdüm. Şunu öldürmek istiyorum. O da öldü, tamam. Bir dakika. Hı? Böyle şeyler yapacağım. Aha. Ya o adamı öldürmüştüm. Neyse bir daha oynayalım. Sıkıntı yok. Sonuçta bir daha öldün diye oynayamayacağım diye bir şey yok bunda. Ama hadi. Hadi. Öldüremiyorum adamı. Evet. Şunu da öldürmem lazım. Öldüremiyorum. Ay yine öldük. Evet. O da öldü. Hayır. Aa! Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere.